Milliyetçilerin Sesi Alptürk Televizyonu artık yayın hayatında. Bundan böyle hafta içi her gün 16.30'dan itibaren Türkiye'deki ve dünyadaki gelişmelerle karşınızda olacağız. Alptürk Televizyonu'nun yayın hayatına başlaması dolayısıyla bugün Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nde bir tören düzenlendi. Şimdi sizleri o törene götürüyoruz.
Sayın Genel Başkanım, değerli konuklar, Alptürk Televizyonu, Milliyetçi Hareket Partisi İnternet Televizyonu'nun açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Milliyetçi Hareket Partisi neden internet televizyonu kurma gereği duydu ve nasıl yaptığımız hakkında bilgi arz etmek istiyorum. Aslında bugün bu Alptürk TV'nin açılışını yapmakla ve bu çalışmaya girmekle bir demokrasi mücadelesi veriyoruz. Türkiye'de demokrasinin yaşaması için mücadele veriyoruz. Bildiğiniz gibi Milliyetçi Hareket Partisi son derece aktif bir partidir. Çok sayıda faaliyetleri oluyor ancak medyada yeterince yer bulamıyoruz. Ne faaliyetlerimiz ne de fikirlerimiz medyada yeterince değerlendiriliyor. Bu sebepten kendi yağımızda kavrulmak maksadıyla Alptürk TV'yi burada kurduk ve bugün inşallah açılışını yapacağız. Bundan sonra devam edecek. İzin verirseniz ben programlar hakkında çok kısa bir bilgi vereceğim. Her gün saat 15'te Alptürk TV'nin programları yenilenecek. İnternet televizyonu diğer televizyonlardan bir miktar farklı. Genel Başkanımızın büyük öngörüsüyle zannedersem birkaç yıl sonra bütün televizyonlar internet televizyonu şekline dönüşecek. Bu şekilde de Milliyetçi Hareket Partisi şimdiden birkaç yıl önceden bu teknolojiyi kullanmak istiyor. Dolayısıyla saat 15'te programlarımız başlayacak. Birazdan jeneriklerde de göreceksiniz, son derece değerli, Türkiye'de konusunda uzman Uzman kişiler tarafından programlar yapılacak. Bir de haber programımız var. İstiyoruz ki milletimize bizim gözümüzden de haberlerin iletilmesi, yani sansürlenmeden milletimize göstermek. Burada gerçekleri izleyeceksiniz Alptürk TV'de. Gerçeklerin üstü artık örtülemeyecek. Dünyaya Türkçe bakacağız. O şekilde.
Çok muhterem misafirler, değerli basın mensupları, bugün Milliyetçi Hareket Partisi Bilgi ve İletişim Teknolojileri Merkezi'nin bir faaliyeti olarak internet televizyonunda siyasi kurum olarak Milliyetçi Hareket Partisi hayırlı bir adım atmıştır. Bugün bu hayırlı adımın açılış münasebetiyle, atılış münasebetiyle bir arada bulunuyoruz. Burayı şereflendirdiğiniz için hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum. Bilgi ve İletişim Teknolojileri Merkezimizin koordinatörü, değerli bir bilim insanı olan Profesör Doktor Çetin Elmas Beyefendidir. Kendisine bağlı olarak Çağrı Merkezi ve Sosyal Medya, aynı zamanda Bilgi İletişim Merkezi ve Medya Yapım Tasarısı Bölümü ve internet televizyonu olarak da Alptürk bağlıdır. Bu merkezi oluşturan unsurlar bir arada Milliyetçi Hareket Partisi'nin dünyayı ve Türkiye'yi okuyuşunda ana fikir ve düşüncelerini kamuoyuyla paylaşma imkanı arayacaklar ve demokratik bir yarış içerisinde varlığını sürdürebilmek için de üstün bir gayret göstereceklerdir. Artık Alptürk Televizyonu vardır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin sahip olmuş olduğu doğru fikirler buradan halkımıza uzanacaktır. Aynı zamanda uzaktan eğitimin de bir aracı olarak değerlendirilecektir. Belli ülke meseleleri, bunların çözüm yolları üzerinde de biraz evvel takip ettiğiniz gibi Her biri alanında değerli bilim insanı olan arkadaşlarımız hazırlamış oldukları programlarla da bunu sürdüreceklerdir. Ben bugünü hayırlı bir gün olarak görüyorum. İnşallah buna bütün dava arkadaşlarımız, kamuoyumuz destek vererek Alptürk TV'yi sürekli gelişen, büyüyen ve medya ailesi içerisinde siyasi kurum olarak mümtaz bir yeri almasında katkı sağlayan bir kuruluş olarak göreceğiz. Bunu da başaracağımıza inanıyor. Hepinize tekrar saygılar sunuyorum. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasılsınız? Merhaba. Klasik şeyleri var ya. Mevlüt Bey, siz de buyurun şöyle. Tebrik ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Tekrar.
Teşekkür ederim.
Güzel olmuş değil mi? Küçük bir stüdyo. Size göre stüdyo nasıl? Değil mi?
Büyüyeceğiz tabii efendim. Daha bu başlangıç inşallah.
Bir de bizim ekonomi hocamız olarak ekonomi programına da alırız artık.
İnşallah. Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Efendim montaj programımız elimiz. Burada görüntüleri, sesleri senkronizasyon yapıyoruz.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Pardon efendim. Basın mensuplarına da sizin hediyeniz olarak verdik efendim.
Güzel, sağ olun. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Evet.
Burayı şeydi, yeniden yaptık burayı. Gel bakalım şöyle. Çek bakalım.
Bir gün belki biz de montaj yapabiliriz. Teknoloji öğrenmemiz lazım. Giderek herkes herhalde kendi filmini kendi yapacak.
Evet.
Dünya.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türk medyasında fazla yer almadığını görüyoruz. Önemli konulardaki düşüncelerimizi kamuoyuyla paylaşmakta zorlanıyoruz. Bunları nasıl aşabiliriz diye düşündüğümüzde konuda iyi yetişmiş bilim insanı olan Çetin Elmas Beyefendi bize böyle bir yolun mümkün olabileceğini söylediler. Peki bunu başarabilir misiniz diye sorduğumuzda da yapabiliriz dedi. Ve bugün bu hayırlı adımı attı. Ben hepinizin huzurunda kendilerini tebrik ediyorum. Bilimi uygulamaya da koyan bir değerli bilim insanı olarak da başarılar diliyorum. Sağ olun.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin fikirlerinin doğru bir şekilde çarpıtılmadan, bununla birlikte ülkedeki gündemin, gerçek gündemin, ekonomide, sosyal alanda, siyasal alandaki gündemin çarpıtılmadan tam çıplaklığıyla vatandaşımıza aktarılması noktasında da önemli katkısı olacak.
Milletin sesini kestikleri gibi, medyanın sesini kestikleri gibi parlamenterlerin de sesini kesme gayreti içerisindeler. Eskiden parlamentoda meclisin açılışıyla beraber yayın başlardı. Sonuna kadar devam ederdi. Şimdi o hakkı da elimizden aldılar. Meclis açılışıyla beraber başlıyor. Ama meclisin işleyişine göre işte soru önergeleri, grup kararları vesaire vesaire derken saat 7'yi buluyor. Tam gündeme geçip de düşüncelerimizi ifade edeceğimiz saatte Meclis TV kapanıyor. Şimdi diyoruz ki oynadığınız oyunun adı demokrasi ise burada fikirlere set çekmeniz mümkün değil. İnsanların sesini kesmeniz mümkün değil. Gayret ederseniz işte böylesine bir ortamda bir Alp Türk çıkar ve doğruyu, güzeli, iyiyi, olması gerekeni birinci ağızdan vatandaşa ulaştırır.
Milliyetçi Hareket Partisi her alanda olduğu gibi yine bu alanda da özellikle internet televizyonculuğu alanında ne kadar ileride olduğunu göstermiş oldu. Çünkü bu konuda herhalde internet aracılığıyla yayın yapan ilk televizyon kanalı. Alptürk TV'de Kadın ve Toplum diye ben de bir program naçizane yürütüyorum.
Umarım Türk alemi için, Türkiye'de ve bütün işte Türk Cumhuriyetlerinde yaşayan, bizleri izleyen tüm Türk hanımlarına, özellikle Türk insanına hayırlı olur diye düşünüyorum. Çünkü pek çok televizyonda izliyoruz. Kadınlarla ilgili işte ağlatan, sızlatan, onları üzen programlar var. Biz bunların yerine onları mutlu eden, huzurlu eden, işte çocukları nasıl yetiştirmeleri gerektiğini anlatan, yani eğiten, bilgilendiren, eğlendiren programlar yapacağız.
Türk milliyetçilerinin özellikle duygularının, hassasiyetlerinin, fikirlerinin, düşüncelerinin tüm kamuoyunda paylaşılması noktasında faydalı bir hizmet sunacağını, bu niyetle ve bu düşünceyle açıldığını ve faaliyete geçtiğini düşünüyor ve biliyorum.
İçeriğine baktığınız zaman, yapacağı işlere baktığınız zaman çok önemli konulara parmak basıyorlar ve ihtisas sahibi olan insanlar o alanlarda konuşacaklar, bilgilendirecekler. Bu milletimiz için hayırlı bir şey. Çünkü doğru bilgiye doğru yerden ulaşmak önemli. Onun altında şöyle çizmek lazım. Ne kadar becerikli olursanız olun, ne iş yaparsanız yapın, hangi işle iştigal ederseniz edin, ama doğru yerde, doğru zamanda, doğru insanlarla buluşmazsanız hiçbir işe yaramaz. İşte bu televizyon onu sağlayacak. Doğru yer, doğru zaman, doğru insanlarla buluşacaklar ve aktaracaklar.
Bence güzel bir şeyler katacak. Şöyle katacak ki mesela biz Avrupa'da ne Bengü Türk'ü seyredebiliyoruz, ne de başka bir bizim olan bir televizyonu seyredebiliyoruz. Yani herhalde Alptürk TV bayağı bir katkı sağlayacak. Avrupa, Türkiye dışındaki Türk vatandaşları da güzel bir hizmet verecektir diye düşünüyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Alptürk Televizyonu'nun yayın hayatına başlaması nedeniyle düzenlenen törende gündeme ilişkin değerlendirmelerde de bulundu. Açılış törenine katılan gazetecilerin sorularını cevaplandıran Devlet Bahçeli, 12 Eylül 1980 darbesini yapanlardan sadece yaşı 90'ı aşmış olanların değil, o dönemde zulüm ve işkence yapmış kişi ve kurumların da yargılanmaya dahil edilmesini istedi. 12 Eylül'ün hesabının görülecek olduğu bir mahkeme alanında 30 yılın hesabını yeniden görme ihtiyacıyla bir müdahale yapılması gibi bir yanlışın içerisine girilmiştir diyen Milliyetçi Hareket Partisi lideri, şimdi herkes açıkça kararını verecektir. 12 Eylül'le mi hesaplaşacaksınız yoksa 30 yıl öncesinden başlayan bir sosyal şiddetin yarıda kaldığına inanarak ülkücüleri tekrar muhatap alıp ülkücülere saldırıyı sürdürecek misiniz? Buna bütün sol gruplar karar vermeli ve oyuna gelmemelidir, dedi.
Sayın Bahçeli efendim, Başbakan tarafından 12 Eylül referandumuna destek vermemek ama 12 Eylül yargılamasına müdahil olmakla eleştiriliyorsunuz. Efendim, referanduma neden destek vermemiştiniz? Ne gibi bir konu vardı? Bir de şunu sormak istiyorum. Son dönemin en şiddetli zamları geldi. Ama bu davayla aynı dönemde geldi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Tabii Sayın Başbakan'ın Çok sık konuşuyor. Her konuşmasında da yeni yanlışlar üzerinde ısrarla duruyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nin 12 Eylül referandumuyla kendilerinin önermiş olduğu anayasa değişikliğine karşı hayır kampanyasını sürdürerek görüşünü ortaya koymasını bir siyasi kurum olarak, bir demokratik halk olarak algılayamıyor. Şimdi ise sözde başlatılmış olan bir yargının sonucunu henüz daha görmeden, mahkemenin ön kararlarının ne olduğu henüz belli olmadan, sanıklarının sandalyeye oturması dahi mümkün olmayan bir günde hemen hayır kampanyasını yürütenlerin bir mahcubiyet içerisinde buraya katkı sağlamak için müdahil olarak başvurularını eleştiriyor. Bu çelişki bizde değil, zannediyorum Sayın Başbakan'ın zihni bir çelişkisidir. İnşallah bu çelişkiden kendisini kurtarır. Ancak burada önemli bir konuda bu 12 Eylül'ün de hesaplaşma gününde dikkat edilmesi gereken bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkücüler davasına 12 Eylül döneminin en büyük acısını çekmiş bir siyasi kurum olarak müdahil olmayı düşünmüş ve yetkili arkadaşlarımız başvurularında bulunmuşlardır. Bir 12 Eylül'ün hesabını görülecek olan bir mahkeme alanında dün bir şov yapılmaya gayret içerisine girilmiş ve oraya müdahil olarak gelenler arasında 30 yılın hesabını yeniden görme ihtiyacıyla bir müdahale yapılması gibi bir yanlışın içerisine girilmiştir. Şimdi herkes açıkça kararını verecektir. 12 Eylül'le mi hesaplaşacaksınız? Yoksa 30 yıl öncesinden başlayan bir sosyal şiddetin yarıda kaldığını inanarak ülkücüleri tekrar muhatap alıp ülkücülüğe saldırıyı sürdürecek misiniz? Buna bütün sol gruplar karar vermeli.
Bütün devrimciler karar vermeli ve oyuna gelmemelidir. Bugünkü Adalet ve Kalkınma Partisi Türkiye'de her şeyi kaşıyor. 12 Eylül'le hesaplaşmayı 30 yıl öncesinin olaylarını yenileyerek yeniden bir kaşınmaya ve çatışmaya fırsat verebilecek bir hatayı tahrik eden unsur olarak görmeli ve algılamalılar. O sebepten dolayı Milliyetçi Hareket Partisi'ni ve ülkücü camiayı 12 Eylül'le hesaplaşacağım diyerek oraya gelmiş, pankartlar açmış, fotoğraflarla süslenmiş olan bir zihniyet tekrar karşısına milliyetçi ve ülkücü hareketi almak istiyorsa bu onların bileceği iştir.
Efendim az önce 12 Eylül davası ile ilgili vurgunuz bir dikkat çekti. Özellikle sözde dava ifadesini kullandınız. Siz bu davanın sonucundan çok fazla beklenti içerisinde değilsiniz anladığım kadarıyla.
Tabii geçici 15. maddeyle alakalı olarak anayasa değişikliklerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülmesi sırasında bu değişiklikle geçici maddenin metinden çıkarılmasıyla 12 Eylül'ü yapanlardan hesap sorulmasının mümkün olamayacağı düşüncesini ileri sürmüştük. Bunun gerçekleşebilmesi için de zaman aşımı kavramını gündeme getiren bir önergeyi arkadaşlarımız vermişlerdi. Şimdi buna rağmen zannediyorum neden hala dava açılmadı? Geçici 15. madde kaldırıldı fakat mahkemeler başlamadı baskısından etkilenerek bugün Ankara'da 12. Ağır Ceza'da bir süreç başlatılmıştır. Bu sürecin sonucunu görmek lazımdır. Bizim işaret etmek istediğimiz nokta budur. Sadece yaşları 90'ı aşmış olanlarla değil, 12 Eylül ara rejiminde ister talimatla ister istekle zulüm ve işkence yapmış kim kişi olarak veya kademe olarak varsa hepsinden hesap sorulabilecek bir mahkemeyi arzuladığımızı ifade ediyoruz. Ve bunda da en büyük acı ve mağduriyeti çekmiş olan Milliyetçi Hareket Partisi olarak Milliyetçi Ülkücüler davasını müdahil olarak da o mahkemede Bulunmasını arzuluyoruz ki gelişmeleri yakından görebilmek ve değerlendirebilmek için. Ama esas önünde durmak istediğim konu, oraya müdahiller gelirken geçmişin 30 yılının bazı bölümlerini ele alarak şunlardan şöyle hesap sorulacaktır diye olayı saptırmak isteyenler hattı zatında Recep Tayyip Erdoğan'ın bir oyununa düşüyorlar. Bu da sol anlayışa yakışmıyor gibi geliyor bana.
Önümüzdeki hafta hem Avusturya ve Fransa'ya bir geziniz olacak. Bir de Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç'ın çıkışını nasıl buluyorsunuz?
Sayın Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç Beyefendi'nin yapmış olduğu değerlendirmeyi olumlu bulduğumuzu daha önceden ifade etmiştik. Bu olumlu görüşün arkasında durmasında yarar vardır. Diğer yargı organların başkanları da Anayasa Mahkemesi Başkanı ile beraber aynı görüşü paylaşarak yargının siyasallaşma sürecini durdurmaları hali Türkiye için çok hayırlı bir olay olarak tarihe kayıt düşebilir. Türk federasyonlarının büyük kurultaylarına katılmak üzere arkadaşlarımızla gidiyoruz. Her iki yılda yaptığımız bir faaliyettir. Şimdi sırası gelmiştir. Tekrar gidiyoruz ve Fransa ve Avusturya'daki Türk Demokratik Ülkücüler Federasyonu kurultaylarına katılacağım.
Sayın seyirciler, Alptürk Televizyonu Haber Merkezi'nce hazırlanan haber bültenini izlediniz. Her gün saat 16.30'da dünyada ve Türkiye'de meydana gelen gelişmeleri gerçek yönleriyle izleyeceğiniz haber bülteniyle karşınızda olacağız. Hoşçakalın.